Fenerbahçe Spor Kulübü FETÖ ile mücadele etmiş. FETÖ'ye rağmen, e bunlar diyorlar ya parantez içinde hakemler falan. Bunlara rağmen şampiyon olmuştur. iki bin on üç on dört. iki bin on bir on on bir. FETÖ'ye rağmen bu camia güçlü bir camiadır. Buraya liderlik yapacaksın. Sana bana ihtiyacı yok. Yönetim bu camiye liderlik yaparsa hiç kimseye ihtiyaç yok. Tamam mı? Onun için bize gerek yok yani. Ama camiye liderlik yapacaklar. Ya sen bir iki gün önce diyorsun ki bu federasyon başkanı FETÖ'cü, iki gün sonra koluna giriyorsun. Bu ne biçim iş? Sen bir gün gördün mü benim birisi hakkında başkan, şu bu, kim olursa olsun konuştuğumu ve onun ertesi gün ulan ölene kadar konuşmam bir daha ya. Bu ne biçim iş? Taviz veriyorsunuz, ediyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Galatasaray'da yaşananlar ne dedim? Galatasaray yapar ama yapmamış gibi hareket eder. Değil mi? Neler oldu? Neler oldu? Neler yaşadı? Ne diyor? üç, dört sıfır yendik, altı sıfır yendik, şampiyon olamadık. Biz her sene şampiyon oldukları senelerde muhakkak Galatasaray'ı yemişiz. Bakın. Açın bakın. Şimdi Galatasaray'ı biz bizim sahada yenseydik. üç sıfır yendik. Gittik orada da berabere kaldık. Şampiyon kim? Kim Selim? Hesap yapamıyor. Ya hesap yapamıyorsun. Ee, ya bu kadar basit değil. Bırak öbürlerini yendin yenildin. Sen Galatasaray'ı yen burada, git orada da berabere kal, şampiyon sensin. Tamam mı? Değerlendirmeyi iyi yapmak lazım. Tamam mı? Ezilmeyeceksin. Güçlü olacak Fenerbahçe. Ama bu yönetim de güçlü olamaz. Haberiniz olsun söyleyeyim. Onun için yanına böyle savaşan insanları alacak. Onları alacak, onlarla mücadele edecek. O zaman kendi işi de kolay olacak. Evet, buyurun. Buyur.
Salim Manav, Ajans Spor, Radyo Spor Sayın Başkanım. Fenerbahçe yönetim beş yıldır T F F kurullarındaki politikadan dolayı başarısızlığa uğratıldığını söylüyor. Sizin dışarıdan bir gözle bu konudaki yorumunuz nedir? Başarısızlığa uğratılıyor mu?
Bir daha sorar mısın ya?
Fenerbahçe yönetimi beş yıldır T F F ve kurulları tarafından başarısızlığa uğratıldığını söylüyor. Bununla ilgili yorumunuz nedir? Başarısızlığa uğratılıyor mu? Ve bir de geçtiğimiz dönem yapmış olduğunuz basın toplantısında Fenerbahçe'nin forveti Serdar Dursunlar olmamalı, Anelkalar olmalı, Ramoslar gelmeli demiştiniz. Edin Dzeko transferi sizi mutlu etti mi?
<laughs> Ya.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak. Nihat Özdemir kimdir?
Sana soruyorum. Fener, Nihat Özdemir kimdir? Fenerbahçe ikinci başkanı. Kaç yıl? En azından on beş yıl. on beş yıl. Sonra ne oldu Nihat Özdemir? Federasyon başkanı. Sen Nihat Özdemir'le niye kavga ediyorsun ya? altı senede Nihat Bey'le beraber aynı yönetimde o ikinci başkan, sen e, şey e, as başkan, sonra e, üç Temmuz sürecinde beraber mücadele ettiniz. Değil mi? O zaman Nihat Bey'e yaklaşımının başka olmalı. Nihat Bey hata da yapsa bilmem nereye gideceksin. Akşam eve gideceksin. Veya sabah o şeye gideceksin, federasyona. Diyeceksin bak bizim için böyle böyle yanlışlıklar oluyor. Lütfen bunların olmamasını sağla. Değil mi? Ama o adama saldırırsan adam da hiçbir şey karışmaz, etmez. Yani o zaman e, şikayet ettiklerini düzeltemezsin.